Geri düğmesi.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu haftaki podcast'imde sizlere geliştirmiş olduğum bir oyunu anlatacağım. Anlatıma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, içeriklerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu beni mutlu eder arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu hafta ne anlatacağım? Sizi e, biraz heyecanlandım. <laughs> Tamam, yeniden. Ee, arkadaşlar size kendim için geliştirdiğim bir oyunu tanıtacağım, anlatacağım. Oyunu Anımsatıcılar uygulamasında geliştirdim. Şu anda oyun önümüzde açık durumda. Bu bir e, seviye seviye atlanan bir oyun. Herkes kendi oyununu aslında benden ilham alarak geliştirebilir. Öncelikle şöyle yaptım. Neler yapmak istiyorum? Dini konuda gelişmek amacıyla neler yapmak istiyorsam tek tek bunları yazdım arkadaşlar. Tek tek bunları yazdıktan sonra hemen anımsatıcılara geldim. İlk yaptığım şey e, bir oyunuma isim atamaktı.
Liste oluşturarak.
Oyunumun ismi.
Dini gelişim serüvenim. Başlık.
Evet, ben bu şekilde isimlendirdim. Siz de başka şekilde isimlendirebilirsiniz. Daha sonrasında burada fazlası diye bir bölüm var.
Fazlası. Düğme. Fazlası.
Buradan bölümleri yönet de olabilir.
Sütun olarak görün. Bölümleri yönet. Düğme. İçerik gizleniyor.
Size yeni bölüm diye de görünebilir. Ya da eğer sütun sütun ayrıldıysa yeni sütun şeklinde de görülebilir. Eğer siz bölüm olarak görmek istiyorsanız sütun olarak görüntüle diyor benimkinde.
Sütun olarak görüntüle. Düğme.
Size de bölüm olarak görüntüle diyecek. Ona basmanız e, yeterli olacaktır. Neyse.
Bölümleri yönet. Düğme. İçerik gizleniyor.
Buraya geliyorum. Yeni bölüm ekliyorum. Daha sonrasında direkt bölüm ismi yazma alanı açılıyor ve onu yazıyoruz.
Bağlamsal menüyü kapat. Sütun olarak görüntüle. Düğme.
Nereden yaptığımı göstermek istedim.
Bağlamsal menüyü kapat. Düğme.
Çünkü tasarlayabilmeniz için bunları da altyapı olarak bilin diye.
Listeler. Dini gelişim serüvenim. Başlık.
Neyse, sonrasında arkadaşlar birinci seviye, ikinci seviye, onuncu seviyeye kadar yazdım. Şu an kaba taslak bir oyun oluşturdum. Tabii ki e, yani her zaman bir oyun geliştirilebilir arkadaşlar. Bu kaba taslak ilk e, izlenim olarak sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Hatta haftalık olarak oyunumun hangi aşamasındayım onu da sizlere anlatıyor olacağım arkadaşlar. Birazcık e, bu oyunu tasarlarken e, Pusulam Sünneti Hayata Geçir adlı bir e, oyun var. Yani gerçek bir uygulama. <laughs> Oradan birazcık esinlendim aslına bakarsanız. Evet, şimdi hemen seviyelerimizi inceleyelim. <laughs> Hangi seviyeye hangi görevleri atamışım. Sizinle biraz gezelim.
Sıfır tamamlanan. Temizle. Soluk. Birinci seviye. Genişletilmiş. Başlık. Eylemler var. Kalplerin keşfinden sıralı bölüm dinlemeye devam etmek.
Evet, kalplerin keşfi, kalplerin keşfini biz arkadaşımla düzenli olarak okuyoruz.
Tamamlanmamış. Bölümde birinci seviye. Eylemler var.
Zannedersem şimdi on ikinci bölüme geçtik. Biz biraz yavaş ilerliyoruz. Ben bunu e, sadece bir bölüm dinlersem yapıldı kabul edip bu aşamayı geçeceğim. Böyle bunu laf olsun diye aslında buraya ekledim.
Beş gün boyunca beş vakit namaz uygulamasında namazları kılmak ve girmek ve oradaki videoları izlemek. Tamamlanmamış. Beş alt görev.
Şimdi bu beşte beş vakit e, şey beşte beş namaz takip uygulaması var arkadaşlar.
Bölümde birinci seviye. Eylemler var.
E, bu uygulamadan, e, açıkçası hani beş gün boyunca veri girişi yapıp oradaki videoları izlemek şeklinde bir hedef, e, koydum. Bunu birinci seviye hedefi olarak koydum. beş gün boyunca kendimi takip edeceğim diye.
bir. Tamamlanmamış.
Ve alt görev oluşturdum arkadaşlar.
Alt görev bölümde birinci seviye.
Alt görevi de anımsatıcının içine giriyorsunuz.
Eylemler var.
Na-, nasıl girdiğinizi de göstereyim.
beş gün boyunca beş vakit girintile. Sil. Bayrak ekle. Ayrıntıları göster.
Ayrıntıları göster diyor. Buradan çift tıklıyorsunuz. Buradan içine giriyorsunuz. Hatta girelim.
Vazgeç. Düğme. Başlık. beş gün boyunca etiketler.
Aşağı doğru böyle indikçe arkadaşlar
Düğme. Konu. Görüntü. Görüntü ekle. Düğme. Alt görevler. beş. Düğme.
alt görevler diye bir bölüm var. Buraya basıyorsunuz.
bir. Tamamlanmamış. Eylemler var. iki. Anımsatıcı ekle.
Burada anımsatıcı ekle diyorsunuz. Burada artta da bilirsiniz. Ben alt görev olarak bir, iki, üç, dört, beş diye rakamlar yazdım arkadaşlar. Her, e, uygulamaya veri girdiğim günü buradan işaretleyeceğim.
bir. Tamamlanmamış.
beş gün boyunca girdikten sonra bu adımı da, yani bu görevimi de, kendim atamış olduğum bu görevimi de halletmiş olacağım arkadaşlar.
Ayrıntılar. Geri düğmesi. Geri düğmesi. Alt görevler. beş. Düğme. Vazgeç. Düğme.
Buradan da çıkıyorum. Göstermek için girmiştim.
Gerçekleştirilen alt görevler. beş. Düğme. List. beş gün boyunca beş vakit namaz uygulamasına namazları kılmak ve bir. Tamam. iki. üç. dört.
Video uzun olmasın diye aradaki seviyeleri atladım.
Anımsatıcı. Düğme. yedinci seviye. Genişletilmiş. Osman Nuri Topbaş Hoca'nın Peygamberimizin Hayatı adlı sesli kitabını bitirmek. Tamamlanmamış. dört alt görev. Bölümde yedinci seviye.
Osman Nuri Topbaş Hoca'nın bir kitabı var arkadaşlar YouTube'da.
Eylemler var.
Ay, onu gördüm dedim benim bu, mutlaka bunu dinlemem lazım. Kaç saat olduğunu hatırlamadığım için atmasyon olarak, e, alt görev ekledim.
üç. Tamam. altı. dokuz. on iki. Tamamlanmamış. Alt görev.
üç, altı, dokuz, on iki şeklinde dinlerken tabii ki bu alt görevleri güncellerim.
Bölümde yedinci seviye. Eylemler var. yedinci seviye listesinde yeni anımsatıcı. sekizinci seviye. Genişletilmiş. Başlık. sekizinci seviye listesinde yeni anımsatıcı. Düğme.
Evet, sekizinci seviyeye bir şey yazmamışım arkadaşlar.
dokuzuncu seviye. dokuzuncu seviye listesinde yeni.
Ona da bir şey yazmamışım.
onuncu seviye. Geniş. onuncu seviye listesinde yeni anımsatıcı. Düğme.
onuncu seviyeye de bir şey yazmamışım. Arkadaşlar dediğim gibi bu kaba taslak bir, e, oyundu. E, biliyorsunuz oyunlar şöyle bir tane yazılır, sonra sürekli geliştirilir. Yeni özellik eklenir. İşte bir yeri çıkarılır, bir yeri değiştirilir. <laughs> Sürekli güncellenir. E, benim oyunum da o şekilde olacak arkadaşlar. Yani bir nevi bu, e, dini gelişim sürecini, e, oyunlaştırmış oldum. E, bu haftaki podcast'im de böyle olsun. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.